Oh be arkadaşlar, yemin ediyorum çok mutlu bir yaşam sürüyorum. Oh be, adam ne kadar güzel lan böyle. Arkadaşlar zaten buraya hiçbir yağmacı giremediği için acayip rahatım. Şöyle oh suyumu da içeyim vallahi arkadaşlar. Köylüler arasında bu yer güvenlikli diye geçtiği için arkadaşlar bütün köylüler buraya geç geliyor. Bu adayı koruyor arkadaşlar. O yüzden hiçbir yağmacı giremiyor. Yani imkansız girmesi arkadaşlar. Mesela şurada bizim adamız vardı. Orada yer vardı. Birazdan oraya da gideceğiz. Size söz vermiştim orayı yapmak için. Şimdi gidelim bakalım arkadaşlar nasıl yapabiliriz. Şöyle koş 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 koş. Vallahi arkadaşlar adamız o mis gibi duruyor şöyle. Koş koş koş, uç uç. Oh maşallah arkadaşlar. Lan bir dakika. Lan bu burada yağmacı mı gördüm ben az önce? Bir dakika arkadaşlar, şöyle bir bakalım da acaba yağmacı mı var burada? Burada hiçbir şey yok arkadaşlar. Bir üst kata çıkalım bakalım orada bir şeyler var mı? Çünkü ben bir şeyler gördüğüme eminim arkadaşlar. Şuraya bir gidiyor. Oha, ne oluyor bunlar ne? Lan on beş yirmi bin tane yağmacı var. Kaç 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 arkadaşlar. Allah billah. Kaç kaç kaç. Vallahi arkadaşlar canımı zor kurtarıyorum. Ne oluyor? Oğlum o, o hayvan mısınız lan? Kaç kişisiniz oğlum? Tek tek gelin lan. Oğlum bekleyin lan, göreceğiniz lan siz. Arkadaşlar adamıza gitmemiz lazım. Yoksa bunlar bizi parça pinçik yapar harbiden. Koş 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 arkadaşlar. Bu arada önceki bölümü izlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hikaye asıl orada başlıyor. Bu şu anda eş kazandığım eşyaları falan orada. Yani o videoda almıştım arkadaşlar. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Hemen kanalıma tıklayıp izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu yağmacılar bize yamuk yapıyor. Arkadaşlar birazdan yapacağım şeyi görünce çok şaşıracaksınız. Vallahi geldim arkadaşlar. Görmeye hazır mısınız? Hazırsanız bir like atın bakayım. Tamamdır, o zaman gösteriyorum. Evet vallahi yağmacı kampına geldik şu anda. Onların kamplarını basacağım arkadaşlar. Evet hadi bakalım. Oha lan buraya gelmişler oğlum. Gelin lan o zaman. Gelin lan. Gelin oğlum. Bekle arkadaşlar, aşağı atlayacağım. Vallahi billahi atladım. Geber lan geber. Geber oğlum. Aa ay ay arkadaşını öldürdü. Geber lan. Oğlum hepiniz öleceksiniz lan. Bir tane daha vardı arkadaşlar orada. Onu da alacağım oğlum. İki tane varmış arkadaşlar. Bir dakika. Oğlum sen bir gel şöyle. Gel şöyle sen bir mızrakla da indireyim arkadaşlar. Mızrağı boşuna almadık. Oğlum bu var ya çok pis vuruyor. Bu hayvan gibi vuruyor. Oğlum sen gelme. Aha. Yağmacıların kampını çökerttik tek kişi. Arkadaşlar vallahi az önce beş versus bir falan attım. Ama yani pek de zorlamadı beni açıkçası. Ulan bu yağmacılar acayip enayi ya. Neyse şuradan hemen eşyalarını alalım arkadaşlar hepsinin. Ve arkadaşlar son bir şey daha yapıp buradan gideceğim. Arkadaşlar hazır mısınız? O zaman yak her yeri gitsin. Vallahi arkadaşlar Burayı kullanıma kapatacağım lan resmen. Oğlum yağmacılara tek başıma meydan okuyorum oğlum. Vallahi arkadaşlar şuraları falan yakayım. Sonra aslında bir yangını söndürsek mi arkadaşlar? Şimdi ağaçlara falan sıçrar, sıkıntı olur da herhalde sıçramaz arkadaşlar diyecektim. Sıçradı bile, neyse yani. Bu elbet bir şekilde söner arkadaşlar. O yüzden ben kaçıyorum. Aa, şurada karpuzlar falan da varmış. Bunları da alayım hazır gelmişken. Arkadaşlar o yağmacıların toplandığı adamımızın yanındaki böyle kule gibi bir şey var ya, aslında oraya var ya şöyle bir bazuka atacaksın, hepsi ölecek enayilerin ya. Biz şuradan mı gidiyorduk vallahi arkadaşlar, yolda pek hatırlamıyorum da. Hadi bakalım şuradan gidelim şöyle. Hadi bakalım şöyle mızrağımız var arkadaşlar. Bu mızrak olmasaydı var ya herhalde bitmiştim ya. Vallahi yüze yüze bir hal olurdum. Arkadaşlar dediğim gibi eğer bir yerden yani bazuka bulursam o bazukayı arkadaşlar onların kulesini yıkmakta kullanabilirim. Öyle de bir avantajım var benim. Evet neredeyse geldik arkadaşlar. Bizim ada şurası. Bir dakika, burası ne lan böyle? Bir dakika arkadaşlar şimdi görürüz. Şöyle bir gidelim de. Oha biz nereye kadar zıpladık? Bir dakika hemen şöyle arkadaşlar bir ağacın üstüne çıkalım. Ne oluyor? Burası da mı yağmacıların? Bir dakika arkadaşlar şöyle bir bakacağım. Oğlum burası mezarlık lan. Arkadaşlar burası köylülerin yeri. Oğlum siz niye sahiplendiniz lan burayı? Arkadaşlar burayı fethetmişler de. Oğlum gelin lan, hepinizi öldüreceğim. Geber. Geber oğlum, geber geber. Arkadaşlar mızrakla da birazcık vurayım. Geberin lan. Geberin. Oğlum bekle lan sen, bekle lan. Bekle. Aha arkadaşlar öldürüyorum birkaç tanesini. Ama bunların sayısı çok fazla. O yüzden bir dakika şöyle oklarımı falan da kullanacağım arkadaşlar. Çünkü bayağı zor atış yapıyorum. Şöyle vur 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 vur. Bir dakika oğlum mızrakla dalıyorum lan o zaman. Şu arkadaşlar son kozumu oynuyorum ve mızrakla dalıyorum. Var mı lan başka? Bu kadar mı lan gücünüz? Arkadaşlar burasını ele geçirmek kolay olduğu için az asker yollamışlar da bu karınca ne oğlum? Sen eşek misin? Oha saldırıyor. Vallahi saldırıyor. Bir dakika bir dakika. La karınca neredesin lan? Gel lan gel gel gel. Gel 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 gel. Seni bir yakayım lan ben, yakayım da gör gününü. Gel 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 baba baba arkadaşlar yanmamak için her şeyi yapıyor. Oğlum vallahi arkadaşlar yapacak bir şey yok. Saldırıyor diye öldürüyorum yani. Köylülere falan da zarar vermiştir belki. Şimdi şu mezarın altını bir kazarsak arkadaşlar bir görelim yani. Gerçek mi yoksa yalan mı? Şöyle bakalım. Tamam arkadaşlar boşmuş. O zaman bu mezar benim mezarım olsun. Artık ben önce de buraya girelim yani. Uy burada kafa var lan, dur alayım arkadaşlar. Hatıra olsun bu da. Şurada da arkadaşlar valla değişik karıncaların yeri falan var. Ya buna da bir bakalım, bakmak istiyorum. Şöyle alalım bloğu. Bu ne bloğuymuş? Karıncaların evi gibi bir şeymiş arkadaşlar. En iyisi biz şöyle bir doğal yaşamı bozmayalım. Tekrar yerine koyalım bunları. Evet burada bir mezarlık kulübesi var. Lan hayalet var. Aa, aa, hayalet var. Ne oluyor? Ha bir dakika, ne oluyor oğlum? Hayır hayır, git buradan, git buradan. Aa, arkadaşlar bir dakika, hayaleti öldürdüm. Ne oluyor ya arkadaşlar, başıma çok garip olaylar geliyor. Bir dakika şunu alacağım, şu eşyaları uzayacağım sonra buradan da. Oha bu hayaletler ne?
Bir dakika, gel lan buraya, gel oğlum gel, hayalet mayalet dinlemem, alırım lan ayağımın altına seni. Tamamdır arkadaşlar, bunu da öldürdük. Oha, her sandık açtığımda farklı bir hayalet geliyor. Bir dakika, oha, bu daha güçlü arkadaşlar, bu en güçlüsü galiba. Oğlum gel lan, gel gel, en güçlüsü bize sökmez oğlum. Bir dakika arkadaşlar, hemen şu sandığı kırıp buradan kaçacağım. Tüyeceğim arkadaşlar, yoksa sıkıntı valla. Şu hayalet şeyi de ne işe yarıyor bilmiyorum ama arkadaşlar en iyisi buradan bir kaçalım. Yarın arkadaşlar çok büyük bir harekat düzenleyip şu kuleyi ele geçireceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu an gecenin üçü. Bu yağmacılar uyur diye düşünmüştüm. Bunların insan olmadığını unutmuşum. Evet arkadaşlar, bunlar uyumadığı için bunları şimdi işini bitireceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda görüyorsunuz her yerdeler arkadaşlar, her yerdeler gerçekten. Şimdi şuradaki garip bir yapının üzerine çıktım arkadaşlar. Şimdi oraya gideceğim ve arkadaşlar hepsini tabii ki de öldüremem tek başıma, nasıl öldüreyim derken ölümden döndük arkadaşlar. Şimdi orayı yakacağım ve arkadaşlar sayıları azalınca direkt saldıracağım ve hepsini öldüreceğim arkadaşlar. Şimdi evet, şöyle bir şey yaptık şimdi. Vallahi arkadaşlar yak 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 yak, her yeri yakacağım ve arkadaşlar sonra denize atlayıp kaçacağım. Vallahi arkadaşlar bugünkü planda bu bu şekilde. Vallahi arkadaşlar atlayalım şöyle. Vallahi kaç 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 kaç, topuk topuk topuk. Oğlum kaçmasak mı lan? Şöyle arkadaşlar bir atlasak aslında. Oğlum aa, abi yapmayın abi. Aa, bir dakika arkadaşlar, çatılarına çıktım, her yeri yakacağım. Vallahi çakmak da kırılmak üzere zaten. Her yeri yakacağım şöyle arkadaşlar. Yan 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 yan. Vallahi tamamdır arkadaşlar, bir bakayım. Her yer yanıyor mu şu anda? Vallahi arkadaşlar her yer yanıyor şu an. Acayip iyi oldu. Şimdi kaçmanın vakti mi? Bir dakika, yağmacılar yok. Oğlum neredeler lan? Aşağıya. Hepsi aşağı inmiş. E lan enayiler, yukarıyı niye boş bırakıyorsunuz? Bir dakika arkadaşlar, hemen şuradaki sandıkla şöyle giriş kapısını bir kapatayım arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, şurayı falan da kapattım. Şimdi buradaki eşyaları daha alabiliriz. Şöyle al al al. Vallahi arkadaşlar işime yarayan ne varsa hepsini alacağım. Çünkü bu yağmacıları yağmalamak acayip iyi hissettiriyor. Şimdi şunları falan da alalım şöyle. Burada kendi golemlerini yapmaya çalışmışlar. Yapamamışlar tabi, ezikler çünkü yani. Şu hedef bloklarını falan da alalım arkadaşlar. Belki biz de bu hedef bloklarından yararlanıp kendimizi geliştirebiliriz. Bir dakika, burada halı var. Halının altında gizli bir hazine çıkar mı? Yok arkadaşlar, çıkmadı. Bir dakika arkadaşlar, yangın söndü. Oğlum yangın söndüyse ben daha çok yakarım. Oğlum bak, siz benim ne olduğumu kim olduğumu bilmiyorsunuz oğlum. Siz anca ha ha yapmaya devam edin oğlum. Aynı köylüler gibi. Neyse şöyle arkadaşlar bütün her yeri yakalım. Şöyle kolonları falan da yakalım. Oha, senin burada ne işin var? Oğlum seni tek başına bulursam ben var ya öyle şeyler yaparım ki. Böyle seni öldürürüm işte. Bir dakika. Vallahi içerideler arkadaşlar. Bir dakika, altını yaksam mı arkadaşlar? Bir dakika, şöyle altını bir yakmak istiyorum da. Oha.
Acayip vuruyorlar arkadaşlar. Şuraları bir şöyle yakayım. Bir arkadaşlar gelince yansın hepsi. Bir, bir de öyle deneyelim arkadaşlar. Vallahi var ya, acayip yanıyor şu anda her yer. Şöyle içeriği falan da yakayım ben en iyisi. Vallahi yaktım arkadaşlar. Ana ne oldu lan oğlum, ne oldu? Artistlik yapıyordunuz. Şimdi arkadaşlar şu mızrakla şöyle camın kenarındakileri hemen öldüreceğim de her yerime ok saplandı arkadaşlar. Bir dakika, buradan çıkınca arkadaşlar iyi bir tedavi olmamız lazım. Hemen arkadaşlar şöyle öldürelim. Oğlum ateşli ok atıyorlar. Çok garip arkadaşlar. Vallahi bu yağmacılar var ya, korkulur bunlardan da. Ben korkmuyorum işte. Neyse şuradan arkadaşlar içeri sızalım. Yavaştan şöyle sızalım diyecektim. Şöyle geber geber. Vallahi öldürdüm arkadaşlar. Bir dakika, hepsi öldü mü? Bir dakika arkadaşlar, dışarıya falan da bakacağım. Acaba ne olmuş? Lan enayiler, oha burada stoklanmışlar, steklenmişler. Oğlum gelin gelin gelin. Gelin lan gelin. Vallahi her yeri yaktım oğlum. Daha gelseniz ne olur lan. Vallahi var ya arkadaşlar, hemen şöyle zıplayalım şununla da. Oğlum bak kafanızdayım, kafanızdayım. Sonra arkadaşlar hemen şöyle in, hepsini öldür de oğlum bir dakika arkadaşlar, benim hafiften bir içeri kaçmam lazım. Çünkü bunlar benim setlerimi falan bile kırdı. Oğlum bir dakika, çantam kırılmasın arkadaşlar. Çanta kırılırsa var ya bütün eşyalar gider. Hemen şöyle öldürelim arkadaşlar. iki üç tane kaldığı için çok şanslıyız. Tamamdır. Çok şanslı değiliz. Hepsini biz öldürdük zaten. Şöyle arkadaşlar son bir tane kaldı, onu öldürdüm. Yes, artık burası bizim arkadaşlar. Evet, burayı yağmacılardan arındırdık arkadaşlar. Şimdi biraz daha geliştirmemiz lazım diyecektim. Evet, hala yağmacıların sesi geliyor. Neyse arkadaşlar, ben buradaki bütün yağmacıları temizleyip geliyorum. Sonra sizle beraber burayı çok güvenli bir hale getirip artık burası bizim üstümüz yapacağız. Önceki videoda demiştim zaten arkadaşlar. Önceki videoyu kaçırmayın bu arada. Aa, şurada bir sandık var. Ne? Yes! Oğlum bir dakika bir dakika, şurada elmas kitap falan var arkadaşlar. Bunları bir alalım. Bu kitapta ne yazıyor? Arkadaşlar vallahi İngilizce yazıyor. At şu gitsin. Herhalde yağmacılar yazmış arkadaşlar. Tamamdır, ben burayı bir yağmacılardan arındırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, arındırdım ama birazcık kötü oldum yani. Şu an bakar mısınız, üstüm başım her yerim ok böyle. Her yerime ok girmiş cidden yani. Evet arkadaşlar, şimdi bu üssü çok iyi bir yere çevirmenin vakti geldi arkadaşlar. Bunun için de bize bol bol malzeme falan lazım arkadaşlar. Ama hiç, hiç sıkıntı yapmayın, rahat olun, o iş bende arkadaşlar. Köylülerden falan toplatacağım ve burayı bir güvenli bir üs yapacağım arkadaşlar. Ve yağmacıların saldırılarını da arkadaşlar buradan görüp hemen müdahale edebileceğiz. Yani etrafımızdaki hiçbir köy yağmacıların baskısı altına uğramayacak lan. Papan! Bir dakika arkadaşlar, acilen bunu sahiplenmem lazım. Oğlum bu sahiplenilmiyor ya. Neyse.
Evet arkadaşlar, ben burayı bir arındırayım, çok güzel bir yer haline getirmeye çalışayım ve o zaman karşınızda olacağım. Evet arkadaşlar, şu anda karşınızda yepyeşil çok güzel bir sığınak karşılıyor bizi. Buralar gene hep aynı arkadaşlar, çok bir şey değiştirmedim. Ama bomba üst katta arkadaşlar. O zaman bombayı patlatıyorum. Hadi bakayım arkadaşlar. Buraya bir sürü yeni silah ürettim. Burada roket atar bile var. Evet arkadaşlar, şimdi deneyeceğim bunu. Gözünüzün önünde. Evet, attım bakalım. Evet, orada bir yerler patladı ama arkadaşlar şu anda fazla uzak olduğu için göremiyorum. Şimdi tekrardan yerine koyalım arkadaşlar. Bakın burada avgumuz falan var arkadaşlar. Şimdi bu avgu alıyorsun şöyle ta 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 diye sıkıyorsun. Vallahi aşırı iyi arkadaşlar. Bu da böyle mermileri falan da var bunların tabii ki de. Şimdi şurada da silahlarımız var. Burada pistoller arkadaşlar. Bunları köylülere vereceğim. Çünkü şu taramalara köylülere verirsem şimdi bana falan sıkarlar. Birazcık arkadaşlar sakarlar yani. O yüzden şurada da keskin nişancı tüfeklerimiz var. Bunların tabii ki de bir dürbüne ihtiyacı var arkadaşlar. Dürbün daha icat etmedim. Ama şöyle arkadaşlar, bunlar da acayip iyi ve güçlü silahlar yani. Onu da söyleyeyim. Bakın bak bak bak, arkasından iz bile çıkarıyor yani. O kadar iyi bir silah bu da. Şöyle arkadaşlar geri yerine koyalım yani tabii ki de. Şimdi burada da taramalı tüfeklerimiz var. Keleş bildiğiniz arkadaşlar. Şöyle hemen bir deney yapalım mesela. Şu kuşu vurmaya çalışalım. Koş. Vallahi vurdum arkadaşlar. Şimdi şunu tekrardan arkadaşlar yerine koyacağım. Bunu deneyelim bu sefer de. Mesela bu nasıl bir şeymiş? Arkadaşlar yapımları da hiç kolay olmadı. Vallahi çok zordu yani bunların yapımları. Çünkü arkadaşlar bir milyarlar milyarlarca demire ihtiyacım vardı bunları yapmak için. Sonra arkadaşlar böyle siper falan da alınıyor yani, aşırı iyi. Şimdi bunları tekrardan arkadaşlar yerlerine koyalım, oynamayalım fazla. Şimdi arkadaşlar daha güzel şeyler yapacağız sizlerle beraber. Fazla bir şey yapmadım aslında, sadece tamir falan ettim. Bir de flamaları falan değiştirdim arkadaşlar. Bir de bazı kırık taş bloklar vardı, onları da şöyle bloğa çevirdim arkadaşlar. Şu anda daha tamir oldu. Küçük bir aksaklıktan sonra devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar buranın çevresine çit falan döşeyeceğim, güvenlikli olması için, çünkü bu şimdi yağmacılar korsan falan oluyor bazen. Korsan olarak buraya gelirlerse birazcık sıkıntı yaratabilirler bize birazcık. Şimdi şöyle bayağı uzun duvarlar falan öreceğim buraya arkadaşlar. Bence aşırı iyi olacak ama yani girişe kapı falan da ekleyeceğim. O yüzden bence çok güzel olacak. O zaman arkadaşlar hadi başlayalım. Duvarlarımı aldım arkadaşlar. Şimdi şöyle yerleştirmeye başlayalım hızlıca. Şöyle tak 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 yerleştirelim. Tekne sen de şuradan bir git be. Vallahi arkadaşlar tamamdır. Şöyle hazırladık. Şöyle arkadaşlar iki üç kat yapmayı düşünüyorum ama Yani ne yapsam pek de kararlaştıramadım. Şunları arkadaşlar nizami bir şekilde şöyle dizelim arkadaşlar. Du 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 böyle taramalı moduna geçtik de düştük oğlum. Neyse arkadaşlar şöyle devam edebiliriz kolay bir şekilde. Şöyle arkadaşlar devam ettirelim ve bitmesine az kaldı galiba arkadaşlar. Bir çevresini yaptık. Bu arada bol bol arkadaşlar duvar yaptım koyabilmemiz için. Bir sürü şöyle ekleyelim arkadaşlar. Şimdi ilk katını yapıyorum arkadaşlar. Bunun da ikinci, üçüncü katı falan da olacak. O yüzden beni bayağı bir uğraştıracak oğlum. İşte köylüler için nelere katlanıyoruz arkadaşlar. Onları da görmüş olduk şöyle. Evet, neredeyse duvar bitmek üzere arkadaşlar. Hemen şöyle hallediyorum. Son son hemen hemen şöyle bitir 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 bitir. Şurayı da kır. Oh, şimdi bunun önünü bir açalım arkadaşlar ilk önce. Tamamdır, açtık. Şimdi arkadaşlar şu duvarları bir iki üç kat yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar duvarlar da bitti sonunda, çok şükür. Saat kaç oldu yemin ediyorum. Bir, bir saat falan video çekiyorum. Evet, o zaman sinematik mod girsin. Evet, şu anda sinematik modu ben oynatıyorum arkadaşlar. Şöyle uzaktan bir göstereyim. Bayağı güzel oldu bence arkadaşlar. Tam bir savaş sığınağı gibi durdu valla. Şurada da ben varım. Bir dakika kendime bakacağım. Şöyle bir gideyim arkadaşlar. Ulan kendim valla arkadaşlar bence çok yakıştım buraya. Acayip de güvenli oldu. Şöyle üst katını falan da göstereyim bence. Dünyanın en iyi güvenli, en güvenli sığınağı diyebiliriz arkadaşlar bu sığınağı. Vallahi şöyle arkasını da göstereceğim arkadaşlar. Şöyle arkasından da bakabilirsiniz. Ya bir sığınak her açıdan güzel olabilir mi? Evet arkadaşlar, benimki oluyor işte. Şöyle acayip iyi bir sığınağım oldu. O zaman hemen kendi yerimize geç. Tamamdır, kendi modumuza geçtik arkadaşlar. Bu şekilde oldu işte sığınağımız. Şöyle yukarıdan da arkadaşlar son bir kez size göstereceğim. Bir dakika. O ne lan, bir tane yağmacı bayrağı kalmış. Oğlum ben bunların hepsini temizlemedim mi ya? Neyse arkadaşlar, neyse, hiç sıkıntı yok. Moralimizi bozmaya daha yok, gerek yok vallahi. Hemen şöyle yukarı çıkalım arkadaşlar. Şu yağmacı bayrağını da şuradan at, bir daha gözüm görmesin. Arkadaşlar bir şöyle bir poz vereyim, bir fotoğraf çekeyim ya. Bir dakika şöyle, uf, tam bir tane çektim. Şuradan da şöyle bir tane çekeyim arkadaşlar. Oh mis. Tamamdır arkadaşlar, şimdi bu bölümün burada sonuna geliyoruz. Çünkü yapacağımız her şeyi yaptık resmen. Kocaman bir güvenli sığınak inşa ettik. Yağmacılardan her şeyi arındırdık arkadaşlar. Yağmacıların kampına tuzak bile düzenledik. Tuzak değil ya. Baskın düzenledik arkadaşlar. Evet evet baskın. Lan oğlum bak bir tane daha yağmacı şeyi gördüm. Bak sinirleniyorum bunları görünce. Neyse neyse. Sakin sakin. Şunları da arkadaşlar şöyle yerleştireyim. Evet yani bu bölümde bu şekildeydi. Bence acayip güzel bir bölüm oldu arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum, abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. O zaman görüşürüz.